Salon bizden birader. Kimimiz gelecekse, kimin Alkışların sesini biz duyamıyoruz.
Biz AK Parti şunu biliyorsunuz ki gücünü sizlerden alıyor. Yani gücünü bu milletten alıyor. Bizim gücümüz millet, işimiz hizmet. Bunu artık bütün Türkiye böyle biliyor. Biz gücümüzü sadece milletten alıyoruz. İnşallah otuz Mart'ta da tekrar sizlerden bir güven oyu alarak sonuna kadar ne gerekiyorsa yapacağız. Bunu sizler çok iyi biliyorsunuz. Sağ olun, var olun. Bazıları diyorlar ki Türkiye'de iktidarları millet belirlemez. Sadece birkaç kişi oturup toplantı yapar ve bu ülkeyi kimin yöneteceğini onlar belirler diyor. Ama AK Parti ve liderimiz Sayın Recep Tayyip Erdoğan da diyor ki hayır, ülkemizde, Türkiye'de iktidarı millet belirler diyor. Ve bunun için de bütün dünyaya karşı bir savaş veriyoruz. Elimizden ne geliyorsa fazlasıyla yapacağız. Bu millet için yapacağız, ülkemiz için yapacağız, şehrimiz için yapacağız. Önümüzdeki seçimler yerel seçimler ama sizler de çok iyi biliyorsunuz ki artık yerel seçim olmaktan çıktı. Çünkü karşımızda güçlü bir ülke görmek istemeyen insanlar var. Güçlü bir lider, dik duran bir lider görmek istemiyorlar. Borçsuz bir Türkiye'yi görmek istemiyorlar. Borçlu olsun sürekli önlerinde eğilsin istiyorlar. Ama bu böyle olmayacak. Olmadığını da gördüler. Bütün sıkıntı, bütün stres bundan dolayı. Ancak otuz Mart'ta sizler en iyi cevabı vereceksiniz. Bundan hiç kimsenin şüphesi yok. Teşekkür ederim. Bu seçimler dediğimiz gibi artık genel seçimlerin de ötesinde bu ülkenin istiklal mücadelesidir. Bu ülkenin Cumhuriyet tarihindeki artık en önemli seçimi diyebiliyoruz. Bunu biz de otuz Mart'ta en iyi mesajı, en güçlü mesajı vererek hem başbakanımıza hem de yerelde kendimize en iyi hizmet neyse, hak ettiğimiz neyse onu alacağız. Hep şunu söylüyoruz. Bir önceki on yılda doksan dokuzda iki bin dokuzu kıyaslasınlar. Bu son beş yılda aldıkları hizmetten daha fazlasını aldılarsa bize oy vermesinler. Hiç kimse oy vermesin. Bunu İnönü Mahallesi de çok iyi biliyor. Yapılanları herkes kendi gözleriyle görüyor zaten.
Kutlu bir alan kaldı. Niğde, inkılabı az kaldı. Niğde'nin onurlu bir görüşlü lideri Faruk Akgün.
Sağ olun, teşekkür ediyorum. Sağ olun, sağ olun. Değerli Arkadaşlar, otuz Mart'ta yapılacak seçimler biliyorsunuz on beş gün gibi bir süre kaldı. Önce bu seçimlerin başta Niğde'miz için, insanımız için, ülkemiz ve devletimiz için hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Hepimize hayırlar getirmesini diliyorum. Evet, bugüne kadar beş yıldır ne demişsek onu yaptık. Halkımıza verdiğimiz sözleri bir bir gerçekleştirdik. Bu içinde bulunduğumuz salonda yine bu sözlerden bir tanesi. iki bin on bir seçimlerinde ki genel seçimlerde buradaki yaptığımız Ecemiş Parkı'ndaki toplantıda bu mahalle sakinleri böyle bir salonun buraya yapılmasını istemişlerdi. Biz de o sözü burada o gün vermiş idik. Bugün bu salonda bu toplantıyı gerçekleştiriyoruz. Yani buradaki asılan ne söz verdikse hepsini başar ifadesi yanlış bir ifade değil. Biz yola çıkarken ne aldanan olacağız ne de aldatan olacağız dedik. Hiç kimseyi aldatmadık. Ne dediysek gerçekleştirdik, gerçekleştirmeye devam ediyoruz. Bakın, zor şartlar altında bir belediyenin başına geldik. Hiçbir zaman enkaz edebiyatı yapmadık. Hiçbir zaman para yok demedik. Hiçbir zaman proje yok demedik. Parayı da bulduk, projeyi de yaptık, hizmeti de gerçekleştirdik. Biz, biz hizmet adamıyız. Biz proje adamıyız. Biz halkın adamıyız. Bu böyle biline değerli kardeşlerim. O bakımdan biz makam ve mevkileri gelip geçici olarak gördük. Oraları halkın yeri olarak gördük ve oraları yine hizmetin bir vasıtası olarak gördük ve sizlere Niğde'mize hizmet etmek için gece gündüz demeden çalıştık, gayret gösterdik. Elbette bu süreç içerisinde altyapıdan üst yapıya kadar birçok da hizmet ürettik, proje yaptık. Şehrimizi yaşanabilir bir şehir konumuna getirdik. Elbette her şey güllük gülistanlık olmadı. Zaten her şeyin güllük gülistanlık olması için beş senede yetmez. Bu şehir nasıl yirmi senede bundan beş sene önceki hale geldiyse o yirmi yıllığın ihmalinin beş yılda telafi edilmesi mümkün değildi. Ancak hemen şunu söyleyeyim, biz her şeye rağmen yirmi milyon, yani beş yılda yirmi trilyon yatırım yapabilecek bir belediyeden yüz yirmi trilyonluk beş yılda yatırımı gerçekleştirmiş bir belediyeyiz. Bu şehirde Bu şehirde beş sene önce birçok mahallemizde evlerde sular akmazdı. Birçok mahallemizde kanalizasyonlar çalışmazdı. Hatta birçok evimizin bodrum katına kanalizasyon dolardı. Şimdi ne oldu? beş yılda yüz yirmi bin metre asbest içme suyu borusunu biz değiştirdik. Yine beş yılda altmış bin metre kanalizasyon hattını biz döşedik. Bunlar için beş yılda on yedi trilyona yakın kaynak ürettik, yatırım yaptık değerli kardeşlerim. Yine beş yılda biliyorsunuz, başta bu Yeşilburç yolunu biliyorsunuz, Çimento'nun önünden geçen yolu biliyorsunuz, Ditaş'ın altındaki yolu biliyorsunuz, Bor Caddesi'ni biliyorsunuz, İstasyon Caddesi'ni biliyorsunuz, Terminal Caddesi'ni biliyorsunuz. Buraların, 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 bu yolların tamamı affedersiniz yamalı bok gibiydi. Bunların hepsini standardı yüksek otoyol yapar gibi yol yaptık. Ve bu alanda yirmi beş trilyon yatırım yaptık arkadaşlar. Yatırım yirmi beş trilyon. Bu ne demek biliyor musunuz? yirmi beş trilyon. yirmi beş trilyon burada içinde bulunduğumuz salon gibi yirmi adet salon demek. yirmi adet. Asfalta harcadığımız para. Yine yürüyecek kaldırımımız yoktu. Kaldırımlarda yürürken cambaz olmak gerekirdi üzerimizin ıslanmaması için yağmur yağdığı zaman. Bugün baktığımız zaman arkadaşlar yüzde seksen mertebesinde şehrimizin başta merkezi olmak üzere birçok yerdeki kaldırımlarımızı yeniledik. Burası Murat Evler, Esnaf Evler. Bak burada da yol yoktu, kaldırım yoktu. Tamamını yaptık bak bu mahallenin. Tamamının kaldırımlarını da yolunu da yaptık. Bunlar hep bu dönemde oldu arkadaşlar. Bunları biz beş yıla sığdırdık, beş yıla. Buraya yaptıklarımızı yani son beş yılda bu bölgede olanları yok sayalım. Burada ne kalır? Gün bizden önceki dönemin yirmi yılını ele alalım. İnönü Mahallesi'nde ne kalır bir düşünün. Murat Evler'de ne kalır bir düşünün. Bunları yapmamız yetti mi? Elbette. Bunların da dışında bakın buradan aşağı doğru inelim. Orada yarı olimpik yüzme havuzumuzu yaptık. Bayanlar spor ve yaşam merkezimizi yaptık. Pazar yerimizi kapalı pazar haline getirdik. Hemen pazartesi pazarımızı kapalı pazar haline getirdik. İlhanlı mahallemize sosyal tesisimizi yaptık. Narma sosyal tesisimizi yine Bu bölgede ciddi manada rahatsız eden katı atık düzenli depolama bertaraf tesisimiz yaparak onu da hizmete aldık. Bunlar işte ne diyoruz? Bunlar lafla olmaz. Lafla peynir gemisi yürümez. Onun için diyoruz biz proje adamıyız. Biz hizmet adamıyız. Onun için biz diyoruz biz halkın adamıyız. Niye? Biz gücümüzü halktan alırız, hizmetimizi de halka yaparız. Hep şunu söyledim. Hep şunu söyledim. Bize verdiğiniz oy kendinize verdiğiniz oy gibidir. Bunu böyle düşünmemiz lazım. Bunu böyle bilmemiz lazım. Tüm bunları yaparken bakın Niğde Belediyesi olarak beş yıl içerisinde bir tane arsa bile satışı gerçekleştirmedik. Belediyemizin her şeyine sahip çıktık. Kim adına? Halk adına bunlara sahip çıktık. Millet adına bunlara sahip çıktık. Ya değilse, ya değilse arkadaşlar ben şunu söyleyeyim. Ben beş yıl belediye başkanlığı yapmış bir kardeşiniz olarak bir beş yıl daha yaptığım zaman kafam göğe ermeyecek, bunu biliyorum. Ama sözüm meclisten dışarı, ataların bir sözü var. Affedersiniz, eşek ölür, semeri kalır, insan ölür, eseri kalır. Boş, boş vaatlere bizim boş vaatlere karnımız tok. Onun için bakın iki bin dokuz yılında çarşıda esnaf geziyoruz. Esnaf gezerken iş yerlerimizde karşılaştığımız vatandaşımız, yine esnaflarımız, yine bir başka taraftan yaptığımız toplantılardaki vatandaşlarımız bize ne diyordu? Başkanım senden hiçbir şey istemiyoruz. Şu melek girmezi buradan kaldır yeter diyorlardı. Bizler ne dedik? Elbette melek girmezi buradan kaldıracağız dedik. Kaldırdık mı? Kaldırdık. Demek ki biz laf değil iş üretiyoruz. Ve iş üretmeye de devam edeceğiz. Ya değilse ben eğer arkadaşlarımla beraber, çalışma arkadaşlarımla beraber iş üretemeyeceğimizi, proje üretemeyeceğimizi, kaynak bulamayacağımızı düşünsem bu göreve yeniden talip olmazdım. Onun için bu şehrimizin hizmete ihtiyacı var. Bu şehrimizin gelişmeye ihtiyacı var. Bu şehrimizin güzelleşmeye ihtiyacı var. Her şeye ihtiyacı var. O zaman ben şunu söylüyorum. Hizmetin anahtarı bugün bizde. Bu anahtarı Niğdeliler olarak hep beraber iyi kullanmamız lazım. Onun için bu dönemde yeniden bir daha bize yetki vereceksiniz. Evet, işimiz onun için diyoruz.
İşimiz hizmet, gücümüz millet. İşte millet burada. Millet Niğde'de, millet Türkiye'de. Millet Niğde'de de, Türkiye'de de kimin yanında? AK Parti'nin yanında. Hep bu parti halkın partisi, bu parti millet kurdu ve bu partinin rotasında kurup bugüne kadar millet iradesi belli etti. Hayvan pazarımız yoktu, hayvan pazarımızı yaptık. Ne yaptık? Mezbahanemiz yoktu, mezbahanemizi yaptık. Ne yaptık başka? Zahire pazarımız yoktu, zahire pazarımızı yaptık. Ne yaptık başka? İtfaiye binamız yoktu. Yine itfaiye binasını da bu dönemde biz Niğde'mize kazandırdık. Saymakla bitmez, saymakla bitmez. Diğerleri de çıksın saysın. Diğerleri de çıksın saysın. Bak açıkça söylüyorum. Onun için değerli kardeşlerim, Niğde'de yaşayan partisi ne olursa olsun, düşüncesi ne olursa olsun, bu dönemde hepsini bir tarafa bırakıp ne yapmalı? Bizimle beraber hareket etmeli. Neden? Hizmet almak için, hizmet görmek için, faydalanmak için, yararlanmak için, büyümek için, gelişmek için, güzelleşmek için. Buna ihtiyaç var. Ya değilse benim için şu da çok önemli değil. Bir dönem daha belediye başkanı olmak önemli değil arkadaşlar. Önemli olan bu şehre hizmet etmek. Bu insanlara hizmetkar olmak. Başka bir amacımız, bir gayemiz yok. Elbette bunları biz yapacaktık. Bunları yapmak için siz bize oy verdiniz. Biz de bu hizmetleri bir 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 gerçekleştirdik. Birçok yolumuz utanç vericiydi şehrimizde gezerken, dolaşırken. Gümüşler Kavşağı'na Ditaş'ın altından çıktığımız yoldan ya da çimentonun önündeki geçtiğimiz yoldan giderken ne yapıyorduk? Utanıyorduk. Şahsen ben öyle. Ama bunları yaparken ne yaptık? Bak şunu da yaptık. Nasıl halktan bir belediyeyiz? Ortaya konması bakımından bunu söylüyorum. Bunu sizler de söyleyin. Biz beş yılda içme suyuna hiç zam yapmamış bir belediyeyiz. Beş yılda içme suyuna hiç zam yapmadığımız gibi içme suyunun da içme suyunun da fiyatında yüzde beş indirim yapmış bir belediyeyiz.
Onun için biz her zaman halktan yana olduk, milletten yana olduk ve yine sizden yana olmaya da devam edeceğiz. Şunu biliyoruz, bu dünyanın üzeri ne kadar gerçekse altı da o kadar gerçek. Bu dünyada sorulmayan hesaplar mutlaka öbür tarafta herkese bir bir sorulacak. Hesap günü mutlaka gelip çatacak. Onun için arkadaşlar biz Beytülmal olarak bildik kamunun malını ve tüyü bitmemiş yetimin hakkını bu dönemde kılı kırk yararak koruduk. Elbette hatalarımız, yanlışlarımız mutlaka vardır. Biz de insanız, biz de beşeriz. Bu hatalar küçük küçük hatalardır. Küçük küçük eksikliklerdir. Bunlar telafi edilmeyecek hususlar değildir. Bu bakımdan arkadaşlar bunlar bugün AK Parti'ye oy vermemek için yeterli neden değildir. Bugün birlik günüdür. Bugün beraberlik günüdür. Bugün kardeşlik günüdür. Bugün hep beraber bu yolları yürüme günüdür, yürüme. Onun için tüm kardeşlerime ben buradan sesleniyorum. Tüm kardeşlerime bu yolu, bu yola hep beraber çıktık. Bu yolu sonuna kadar hep beraber ne yapacağız? Yürüyeceğiz. Biz büyük bir aileyiz. Partimizin Niğde merkezinde on sekiz bin üyesi olan bir partiyiz. Yani yirmi üç mahallede on sekiz bin üyesi olan bir partiyiz. Bu yabana atılacak bir rakam değil. O bakımdan hep birbirimizi seveceğiz. Hep birbirimizi kucaklayacağız. Eksiğimizle de olsa birbirimizi kabul edeceğiz. Eksikleri açan değil, eksikleri örten tarafta olacağız. Arazi üzerine konacak ve Niğde'mizin özellikle piknik ve mesire ihtiyacını önemli ölçüde karşılayacak bir proje olacak. Buradan tüm Niğdeli hemşerilerimiz, hatta dışarıdan gelenler bile bu mesire alanımızdan, bu sosyal donatı alanımızdan, bu regülasyon alanımızdan faydalanacaklar. Bunu, bu önemli bir projemiz. Buradaki kamulaştırma işlemlerinin tamamını ne yaptık? Gerçekleştirdik arkadaşlar. Bir stadyum projemiz var. Yine bunu da Niğde'mize bu dönemde gerçekleştireceğimiz projelerden birkaç tanesinden biri. Önemli bir proje. Bugün Niğde Belediyespor, Pozantı Belediyespor'u iki sıfır yenerek deplasmanda Niğde'mize dönüyorlar. İnşallah üçüncülük yolu her geçen gün Belediyespor'umuza açılmaya devam ediyor. Niğde'yi de üçüncülükte temsil edeceğiz önümüzdeki yıl inşallah.
Meydanı projemiz aslında şu anda hızlı bir şekilde devam eden bir projemiz. Bu birinci etabı. Birinci etabı yaklaşık yedi sekiz milyon e, maliyetli. İkinci etabına yine eski postanenin olduğu yeri de dahil edeceğiz. Üçüncü etabına da Niğde Valiliği Vergi Dairesi'nin olduğu mekanı da dahil edip oranın da altını kapalı çarşı yaparak hem şehrimize büyük bir meydan, hem bir kapalı çarşı, hem de yedi yüz araçlık bir otopark ne yapacağız? Kazandırmış olacağız değerli arkadaşlar. Bu da Niğde'mizin hakikaten kentleşme, şehirleşme noktasında önemli projelerden bir tanesi. Yine İlhanlı Mahallesi'nde özellikle sorunumuz olan hayvancılıkta, yine hayvan bölgesini bu dönemde Hıdırlık mevkiine, hayvan pazarının üzerindeki alana kurumunu gerçekleştirerek hem hayvancılık yapan kardeşlerimizin sıkıntıdan hem de hayvancılık yapanlardan sıkıntı duyan kardeşlerimizin de o sıkıntıdan kurtararak bu hizmeti de önümüzdeki dönemde Niğde'mize sunacağız. Yeni sanayi sitesi projemiz, bu da Galericiler sitesinin yanındaki belediye fidanlığımız var. O arazinin üzerine, yüz dönüm arazinin üzerine kuracağımız bir site olacak. Bu siteden yararlanacak kardeşlerimiz mevcut eski sanayi, yeni sanayi ve ata sanayide oturan esnaflarımızdan kiracı olup buradan dükkan talebinde bulunan arkadaşlarımıza vereceğiz. Birincisi bu. İkincisi yine belge almış, ustalık belgesi almış, dükkan bu iş yeri açamamış, dışarıda sanat icra edemeyen kardeşlerimizin sanatını icra etmek üzere yine onları dükkan sahibi yapmak üzere hayata getireceğimiz projelerden bir tanesi de bu değerli kardeşlerim. Şehrimizin iki ayrı noktasında üreteceğimiz altmış ila yüz on metre arasındaki konutlarımızdan ne kadar ihtiyaç ve talep olursa o kadar uzun vadeli ve ucuz konut edindirme noktasında, güvenilir ve kaliteli konut edindirme noktasında bir proje uygulamaya geçeceğiz. Evet. Evet, bu da Gençlik ve Spor Merkezi projemiz. Bu projemizin bir tanesini İlhanlı Mahallesi'ne, bir tanesini Selçuk Mahallesi'ne, bir tanesini de Aşağı Kayabaşı Mahallesi'ne olmak üzere üç ayrı mahallemize uygulayacağımız proje yine bunu da burada Niğde'mize hizmet etmek üzere hayata geçireceğiz. Bu üç ayrı mahallemizde olacak bu Gençlik ve Spor Merkezimiz.
İhtiyaç görürsek sayısını da artırabiliriz. Onu söyleyelim. Yaklaşık maliyeti bir milyon civarında. Bundan üç değil on üç tane de yapacak imkanımız var. Yine Selçuk Mahallesi'ne yapacağımız bir başka projemiz bahçesiyle ilgili hayvanseverlerin merakını gidermesi açısından ilimizde olması gerektiğini, ilimiz her gün büyüyor, her gün güzelleşiyor. Bu da farklı bir hizmet olarak talep edenler var. Bu salondaki arkadaşlarımızın bir bölümünün dikkatini, ilgisini çekmese de bu da önemli projelerden bir tanesi. Bunu da bu dönemde Niğde'mize kazandıracağız. Bu da Dışarı Camii'nin hemen kuzeybatısındaki alanın kamulaştırılarak Dışarı Camii'nin genişletilmesi, büyütülmesi ve bu alanın altının otopark, üzerinin bir bölümünün şadırvan, bir bölümünde özellikle cenazelerin kalabalık olduğunda cenaze hizmetlerinde kullanılmak üzere burada da yine böyle bir çalışmamız olacak. Bu hizmeti de Niğde'mize sunmuş olacağız değerli arkadaşlar. O alanı genişleteceğiz. Yani bu alan Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı'nın hemen önünden, yine Öğretmenler Parkı'nın hemen sınırından, yine caminin önünden geçen yolun arasındaki adayı kapsayan bir proje. Evet. Fazla zamanınızı almak istemiyorum. Bunun aslında ihalesi yapıldı. üç Şubat'ta ihalesi yapıldı. bir Nisan'da yer teslimi yapılacak. Müteahhit firma bir Nisan'da işe başlayacak. Yaklaşık maliyeti yirmi iki trilyonluk bir proje. Biz Kızılca Deresi'ni o Amas'taki Sarı Köprü'den arıtma tesisine gelene kadar bölümün duvarları tamamen yenilenecek. Tabanı içi tamamen yenilenecek ve içindeki o ishal hattı dışarı çıkarılarak bu derenin içerisinden tamamen temiz su akması sağlanacak arkadaşlar. Değerli, söylenecek, söylenecek, anlatılacak o kadar çok proje var ki belki şunu diyebilir muhalefet. Ya bu kadar projeyi nasıl gerçekleştireceksiniz? Biraz önce acemilik dönemimizde gerçekleştirdiklerimizi anlattık. Şimdi sıra ustalık dönemine geldi. Eğer acemi dönemde bu kadar hizmet yapılıyorsa ustalık döneminde de ne olur? O acemilik döneminde yapılanlar en az üçe katlar, üçe.
Bunları kim yapar? Bunları biz yaparız. Şimdi vatandaş ne diyor? Başkanım şuna bir söz ver diyor. Olmaz diyor. Zorluyor. Sen dersen yaparsın diyor. İlle de diyor. Olacaklara olur, olmayacaklara olmaz. Yani seçim öncesi tamam deyip arkasından olmaz. Yani bugün ne söylüyorsak yarın da onu söylemeye devam edeceğiz. iki bin dokuzda iki bin dokuz seçimlerinde söylediğim bir söz vardı. Şimdi insan uçağa biner, uçak biraz türbülansa falan düştüğü zaman selavat getirmeye başlar. Tamam mı? Düze indiği zaman başlar yine eğlenmeye, oynamaya. Ben şunu dedim iki bin dokuzda. Zora geldiğimiz zaman Allah, düze çıktığımız zaman yallah demeyeceğiz dedim. Bugün değerli arkadaşlar, bugün bu salonda ne diyorsak seçimden sonra da aynısını söyleyeceğiz. Aynısını yapacağız. Sözümüzün eri olmaya devam edeceğiz. Lafla peynir gemisi yürümez. Bunu hepimiz biliyoruz. Onun için şunu diyorum. Biz sizleri seviyoruz. Biz sizlerin bir kardeşiniziz. Bunun böyle bilinmesini istiyorum. Sizin içinizden çıkan birisiyiz. Bunun böyle bilinmesini istiyoruz. Onun için değerli arkadaşlar, ben diyorum her şey İnönü Mahallesi için. Ben diyorum her şey Niğde için. Ben diyorum her şey Türkiye için. Ben diyorum her şey milletimiz için değerli kardeşlerim. Her şey milletimiz için. Her şey Türkiye'miz için. Her şey sizin için diyorum. Her şey sizin için. Size her şey feda olsun. Bu duygu ve düşüncelerle hepinizi saygıyla, sevgiyle, hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Sağ olun, var olun değerli kardeşlerim.